Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. MEHO YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kebapçı salonu işleteceğiz. Bu da bizim herhalde babamız oyunda. Bakalım ne diyor. Bu işin tadı tuzudur. Bundan yadigar kalacak herhalde burası. Eyle geçiyoruz. Şu anahtarları aç. Kapıya bakalım. Hemen şu E'ye basıyoruz. Anahtarı ver. Açtık. Çok yavaşsın ihtiyar. Şu ışıkları açalım. Abo, çöp götürüyor buraları. Tamam tamam, topladım. Dur kızma ihtiyar. Şunları şöyle alalım hemen. Şuna şöyle. Yemiş yemiş atmışsınız ihtiyar, ben ne yapayım? Sonra beni burada ayak işçisi olarak kullanıyorsunuz gibime geldi. Hadi bakalım hayırlısı. Şuna bak. Ne yaptınız burada hacı? Gece içtiniz mi? Ne yaptınız? Şunu da şöyle atalım. Şunları da alalım. Al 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 at at. Başka nerede var? Bu var. Onu da alalım. İhtiyar, bunlar hepsinin başın altından çıkıyor. Ben ne güzel evinde. Yerleri temizletiyor. Yapmadığımız bir yok kalmıştı, onu da yapalım ihtiyar. Hay ben böyle şey ya. Arkadaşlar bu oyuna çok zor diyorlar. Bilmiyorum. Ne diyor? Güzel, ilk adım attık evlat. Attık tabi ihtiyar. Şimdi o zımbırtlarla yeri duvarı kağıdı seç. Yani duvar kağıdı seçeceğiz. Taptan şöyle yüzeyler, duvar kağıdı, şunu aldık. Şu anda paramız olmadığı için sen de şuraya, sen de şuraya, sen de şuraya. Okey. Şimdi zemin. Şu zemini alalım. İhtiyar çekil oradan, ayağını yapıştırın bak. Yaşlı maçlı dinlemem. Tamam. Gerçekten eskisinden bile güzel oldu. Paslamış eşyalardan kurtulalım. Hadi şunları çöpe atalım. Tamam, ne diyor? C tuşuna basarak moda geçebiliriz. Yani taşıma moduna. Oradan bizi yönetecek. Tamam, anlaştık. Yani şu arkadaşlar, C moduna bastık ya. Burada F ile satabiliyoruz. E ile depoya gönderebiliyoruz. Ben satacağım, uğraşmayacağım.
Ve diyoruz. Zaten ahı gitmiş bahı kalmış bunların. Evet, dükkan daha da temiz hale geliyor. İşe yaramaz eşyalardan da kurtulduğumuza göre artık yeni masalar sipariş edebilirsin. Kral demesi kolay da yani bunların da parası var hani. Tamam edelim. Yapım mağazasını aç. Masayı yerleştir. Yani bir tane şunda, iki tane şundan alalım ya. Yani daha küçük yerimiz. Şöyle şunu şuraya koyalım. Simetri hastaları varsa kusura bakmasın. Rastgele koyup geçiyorum. Ediyorum. Şimdi mutfak tezgahı kısmına git. Tamam, şunları alalım. Ha, bunları mutfağımız burada olsun çünkü buradaydı. Şöyle koyalım bakalım. Mutfak tezgahını yerleştir. Yani şu büyük alalım. Şuraya koyalım bir. Kapatalım arayı maksat. Tekrar taba basalım. ESC diyelim. Şu büyük çekmeceli olandan alalım. Şuraya koyalım. Mutfak lavabosu al. Mutfak lavabosunu aldım. Okey. O burada. Başka ne var? İstasyonlar kategorisine git. Burada ne alacağım? Kıyma makinesini yerleştir. Okey. Yerleştirelim. Yani kıyma makinesini ne yapsak? Yani bu çeşmenin yanında olur mu? Şu köşeye fırını yerleştirmeyi düşünüyorum. Kebapçı olduğu için de kıyma makinesi ya burada ya şurada olması lazım. Onun için ben buraya koyacağım. Izgarayı yerleştir. Dostum ızgara bu da size değil. İstasyonlar, ızgara, şu. Yani ızgara dediğimiz buydu fırın. Hani şöyle yerleştirmeyi düşünüyorum. Hani olur ya kebapçılarda o mantık. Bıçak reyonu satın al. Önce baharatlık bıçak, bunları alalım. Nerede olsun? Şurada olsun. Şunun yanında. Tamam. Baharatlık bu olması lazım. Onu da yani biz çok yanlış yaptık bence ya. Ya bunu önce şuraya alacaktık. Ama gerekirse düzeltiriz ya.
Şunu şöyle yapalım bakalım. Sığacak mı? Sığdı. Ne diyor şimdi? Servis tezgahı satın al. Yani bunlar nerede olabilir ki? Yüzeyler, servis. Ha bu şey tabak dolabı. Onu şu köşeye koyacağım. Tek başıma oynadığım için yani hepsi yetişebilir yerde olsun. Bu da self servis olduğu için herhalde o da yakın bir yerde olsun. Elimin ayağımın altında. Yani şöyle olsa şöyle bakalım. Yani böyle iyi gibime geliyor. Tamam. Tamam evlat. Neredeyse bitti. Başka ne diyor? Markete git. Emrin olur efendim. Markete gidelim bir de. Çömelme ya. Sen niye çömeliyorsun? Market. Başoğlu market açtık. Ah, mahallenin yeni şefi sen olmalısın. Evet, benim bir itirazım mı var? Öyle geçiyoruz. Bize bunları verdi. Sağ ol mı? Hızlı olalım da biraz akşama videoyu yetiştirelim. Açıl. Ya sen de her girdiğimde hım hım deyip durma, adamı korkutuyorsun. F ile içinden alıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya bıraktım. F ile içine yine aldım. Üstüne koydum. Koyamadım. İkisi bir düştü. Yani biri burada olsun. F ile bu çöp şiş buraya koydum. Çöp şiş yine buraya koydum. Bu ne? Ha şey, çıra. Onu da buraya koymayı düşünüyorum. Ve buraya. Başka bu ne? Kömür. Kapanma, açıl. Tamam, başka ne var? Kömür. Sen de şuraya gel. Başka bir şey var mı? İşte şimdi asıl olayımıza geldik. Hatırlasan sana evde taraf reçetesini tuttuğum bir kitap vermiştim. Yani ha, tabakacağız. Menü. Ha, bu menü okuyacağız buradan. Ha, buradan şey yapabiliyoruz. Okey, anladım. Şimdi SC diyelim, ne alacağız? Hemen kıyma makinesini kullanarak. Ne diyor bu adam ya? O zaman kasaba gideceğiz önce. Kasap orada. Engin Butcher Shop. Ne alacağız? Kuyruk yağı. Tuz, karabiber. Kuyruk yağı nerede? Burada.
Bu niye almıyor ki ya? Sepete antrikot ekle. Tam antrikot aldık. Kuyruk yağı aldık. Başka şurada. Kuyruk yağı kaç tane? Bir tane daha mı alacağız? 4 tane. Abicim sen ne yaptın bu kadar kuyruk yağı zararlı ya. Niye ödemiyor? Basıyorum. Ha tamam. Pardon, yanlış tuşa basıyormuşum. Hemen gittik. Selam babalık. Geldim geldim. Buraya koy. F diyoruz. Bunu şimdi antrikot dilimi alın. Buraya koyduk. Şimdi bunu alsana ya. Antrikot yani kullanılır kıyma makinesini oluştur bakalım. Böyle oluyor mu? Olmuyor. Ne yapacağız o zaman? Şimdi izleyin. Bakın. İzleyin. Burayı niye olmadı? Oyun da çok zormuş ya harbiden. Keseceğiz. Öyle mi koyacağız? Sen değilsen buraya. He. Bize kutuyu boşalt diyor önce. Tamam boşaltalım da. Nereye koyacağız bu kadar şeyi? Sen de gel buraya. Kuyruk yağı mısın? Geç. Sen değil, sen gel. Sen gel. Yavaştan öğreniyorum babalık. İşime karışmazsan. Hop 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 düştü, bir şey olmaz. 3 saniye kuralı. Bu da düştü. Niye aramıyor bunlar? Tamam aldık. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tertemiz. Şimdi karıştırma kabını eline al. Aldım. Karıştırma kabını kıyma makinesine yerleştirdim. Alışveriş paketinden antrikot paketini al. Aldım. Buraya mı koyacağız? Ben erken yaptım bunları ya. Sen gel. Tamam. Hadi ol. Nasıl mı ekleyeceğiz bir de? Abi bu hiç yormadı. Yani niyeyse ben gideyim bir tane daha antrikot alayım. Bu adam bizden dalga mı geçiyor ya? Biz erken davrandık galiba.
Ver şunu. Allah'tan yakın da hemen gidip alabiliyorsun eşyaları. Şuraya koyduk. Şuraya koydum. Antrikotu dilimle. Tamam, dilimleyelim. Dilimledim. Sen buraya. Antrikot dilimini kıyma makinesine yerleştir. Abo tabak aha düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani o zaman ne yapacağız? Taba bassak. Tapta yok mu acaba? Şöyle mağaza desek. Standart lighting bitkiler, istasyonlar, ızgara servis. Dur ya, şurada benim tabak var ya. Bu değil, bu değil. Bunlar servis. Markete gitmem lazım. Açıl kapı. Başarılı market. Emmi ben geldim. Emmi. Ne, bu niye demiyor? Tamam. Al üstü kalsın emmi. Babacım ne işler çıkarttın bize ya. Tam geldim geldim. Nereye koyacağız bunu? Buraya koysak. Bunu buraya koyduk. Şimdi çeksek. Antrikot dilimini tamam. Kuyruk yağını al. Aldım. Kuyruk tatlısını dilimle. Konuşmayı unuttum. Kuyruk yağını dilimle. Kuyruk yağı parçalarını karıştırma kabına ekle. Ekleyelim. Karıştırma kabına tuz ekle. Bizim tuzluk nerede? Burada. Bu ne? Sen burada dur. Tuzluk kaç gram? 3 gram. 1 2 3. Oldu mu? Kuyruk yağı parça olmuştur ya. Çok tuzlu yemesen tansiyonu çıkar. 1 2 3 4. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Tuz ekledim ya. 2 3 tamam. O kabul etti. Karabiber ekle. La ilahe, dalga mı geçiyorsun oyun? Kömür torbasını al. Ha, bu bize şu anda öğretiyor mu, dalga mı geçiyor?
Bu ne? Çırak ekleyelim. Yaktık, tamam. Şişi elime alayım. Elime aldım şişi, kebap parçalarını geçirdim. Şişi ızgara üzerine yerleştir. Tamam. Ha bak şurada pişme derecesi oluyor. Kahverengiyle duruyor. Sonra R ile flip yanı çevireceğiz. R, hop. Hemen çevirdim. Bir yarısı daha doluyor. Güzel. Hadi hadi piş. Piştik mi? Pişti. Ne yapacağım? Şiş kebabın diğer tarafını pişirmek için ters çevir. R diyoruz. Kebabı şişten ayır. Nasıl ayıracağım? Sen şurada dur bakayım. F. Tabak dolabından tabak al. Sen burada dur kebap. Kebap dur, tabak. Diğer malzeme dediğin ne? Benim bilmediğim başka malzeme mi var? Ama tabağı servis masasına yerleştir. Yerleştirdim. İlk siparişini müşteriye götür. Götürelim, al bakalım babalık. Bakalım beğenecek misin? Senin için çok uğraştım. Beğenmezsen bak bu sandalyeyi kafana vururum. Beğendin mi? Beğendi. Dürüst olacağım evlat. Gerçekten bu yemeğin lezzeti beklediğimin üstünde. Tabi lan, ne sanıyorsun? Paramızı alalım da. Tamam. Az vermişsin ama. Ya tamam, boşanma ama. Maalesef bu konuda pek yapacak bir şey yok. Tamam ya, bulaşık sorun değil. Tamam, başımın dibinde dinle diyemedim ya. Başımın dibinde artık durma. Tam yıkadık. Fark ettiysen bir müşteriye bile uğraşmak oldukça. Ya tamam hadi git ya. Vallahi kafamı şey yaptın. Ya dayıcım hadi git. Tamam mı? Restoranda aç. Restoran. Tamam.
Zamanla müşterilerin sana daha çok mu tercih etmesi sağlayacak. Tamam. Gidiyor mu? Oh be. Arkadaşlar şu anda yapacak hiçbir şeyim yok. Ya var da. Bize mi geliyorsun abla? Kapattık ya. Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Bunun devamını çekeceğim. Oyun gerçekten güzel. GTA 5 çekecektim bugün ama oyunu hiç sevmedim. Gerçekten çok kötü oyun. İlk başta güzel demiştim. Sonrasında kontrolleri olsun, şuyu buyu olsun çok kötü. Onun için Car of Simulator ve sadece Kebap Station oynayacağım. Onun için beğenip abone olursanız çok sevinirim kanalıma özellikle. İstediğiniz oyunlara yoruma yazarsanız oynarım elimden geldiğince. Zaten yorumları okuyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.